Merhaba, ben Roni.
Ben Zizi. Lulu, ben Lulu.
Ben Koko.
Ben Sami, biz en iyi arkadaşlarız.
Büyük Saklambaç Günü. Arkadaşlar, bugün saklambaç oynayacağız.
Ne harika bir fikir. Bu oyunu çok seviyorum. Güler, ama ben çok uzunum. Beni kolayca bulurlar.
Haha. Ben ise ağaçların üstünde saklanabilirim.
Ah, ama çok yavaşım, her zaman en son saklanacağım.
Endişelenme, Sami. Sana özel bir yer bulacağız.
Herkes saklanmak için koşar. Zizi bir ağacın arkasına saklanmaya çalışır ama çok uzundur. Koko, yüksek bir dala uçar. Lu, bir kayanın arkasına saklanır. Sami yürümeye çalışır ama çok yavaştır.
Ah, herkes saklandı ama ben hala bir yer bulamadım.
bir, iki, üç. Hadi, hepinizin yerini bulacağım.
Zizi'yi kolayca bulur çünkü çok uzundur. Sonra ağacın dibinde Koko'nun tüylerini görür, ardından kayanın arkasında Lulu'nun kuyruğunu görür.
Sadece Sami kaldı. Nerede olabilir?
Bu ses nereden geliyor?
Haha, kimse beni bulamadı.
Sami, nasıl böyle saklandın?
Büyük bir nilüfer yaprağı buldum ve onun altında yavaşça saklandım.
Yavaşlık her zaman sorun değildir, bazen faydalı olabilir.
Doğru. Herkesin kendine özgü bir yolu var.
Sami kahraman, Sami kahraman.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda arkadaşlarımla oyun oynayacağım.
Aman tanrım, bu da ne? İçinde kağıt olan bir şişe.
Bu bir hazine haritası.
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Bu haritayı şişenin içinde bulduk.
Vay canına, hazine haritası mı? Hadi onu arayalım.
Ama yol uzun ve zor, birlikte çalışmalıyız.
Beraber yapabiliriz.
Sami, buranın doğru yol olduğundan emin misin?
Evet, haritada böyle yazıyor.
Su çok güçlü. Böyle atlayamayız.
Ben hızlı yüzemem. Ne yapacağız?
Bekleyin, yakında büyük ağaç kütükleri var.
Kütükleri yüzen bir köprü gibi kullanalım.
Sen yap Koko, çünkü uçabiliyorsun.
Tamam.
Gördün mü Sami? Geçtik.
Bunu başaracağımı hiç düşünmemiştim.
Şimdi haritada ne yazıyor Sami?
Bir taş olmalı ve üstünde bilmece yazmalı.
Evet, taş arkamızda.
Benden aldıkça büyürüm. Ben neyim?
Hiçbir fikrim yok.
Benim de.
Yemek.
Sami, sadece yemeği düşünüyorsun.
Ne yapayım, açım.
Endişelenme Sami, hazineyi bulunca yemek yeriz.
Sanırım boşluk.
Doğru.
Bakın burada kazı işareti var.
Sami, kazmak için bana aletleri ver.
Bu altın değil, resim malzemeleri.
Kart var, kartta şöyle yazıyor. Birlikte en güzel hazineyi yaratın.
Gerçek hazine bu an.
Birlikte yaşadığımız macera.
Maceramızı gökyüzünden çizeceğim.
Ben de hikaye olarak yazacağım.
Ve okulda anlatacağız.
Öğretmenin bugün yardımseverlikle ilgili dersi çok güzeldi, değil mi?
Evet, yardım etmenin arkadaşlığı güçlendirdiğini söylediğinde çok hoşuma gitti.
Ben de tavşanın kaplumbağaya yardım ettiği hikayeyi çok sevdim.
Ama yardım etmek bazen zor, özellikle yorgun olduğumuzda.
Ama insanı mutlu ediyor. Bugün birine yardım etmeyi çok isterim.
Duydunuz mu? Küçük bir ördek sesi gibi.
Haydi bakalım, kimin yardıma ihtiyacı var görelim.
İşte orada, küçük bir ördek. Ne olmuş acaba?
Sana ne oldu?
Kayboldum. Ailemi bulamıyorum.
Ah zavallıcık, ne yapacağız şimdi?
Yardım etmeliyiz. Biz arkadaşız ve birbirimize yardım etmeliyiz.
Aileni bulacağız, merak etme.
Hadi yakındaki yerlere bakalım.
Evet, orada olabilirler. Hadi.
Ya bulamazsak ama?
Endişelenme. Hep birlikteyiz, buluruz.
Kesinlikle, birlikte her şeyi başarabiliriz.
Bakın, ağaçta bir not var.
Bu ne acaba?
Küçük ördek kayboldu. Eğer bulursanız lütfen annesine ulaştırın. Adres, ördeğin adresi.
Demek evin adresi bu. Hemen ördeği oraya götürmeliyiz.
Nihayet geldin. Çok endişeliydim.
Onu ormanda bulduk.
Kaybolmuştu ama biz onu bulduk ve getirdik.
Artık endişelenme, güvende.
Ona yardım edebildiğimiz için mutluyuz.
Hepinize çok teşekkür ederim. Siz gerçek kahramanlarsınız. Size minnettarım.
Sana yardım etmekten çok mutlu olduk.
Hepinize teşekkür ederim. Siz en iyi arkadaşlarsınız.
Sen de öylesin. Yardıma ihtiyacın olursa biz buradayız.
Kesinlikle. Yardım istemekten çekinme.
Artık yalnız değilsin.
Evet. Hep birlikteyiz.
Bugün harika bir gündü. Yardımlaşmanın bizi güçlü yaptığını ve her birimizin fark yaratabileceğini öğrendik.
Evet, küçük ördeğe yardım edince gerçekten mutlu olduk.
Ayrıca bu eğlenceli bir maceraydı.
Birlikte çalıştığımız için mutluyum.
Dostluk ve yardımlaşma en büyük hazinedir.
Dünyanın en büyük pizzası yaptık.
Merhaba arkadaşlar. Ormanın en büyük pizzasını yapmaya karar verdik. Hepimiz yanımızda bir şey getirdik.
Ben de zeytin getirdim. Annem bana yardım etti.
Ben peyniri getirdim. Doğranmış ve hazır.
Ben de bahçeden taze domates getirdim.
Ve bu da hamur. Yoğururken çok yoruldum.
Hadi başlayalım. İlk olarak hamuru koyalım.
Ama hamur küçük. Bize yetmeyecek.
Ve biz en büyük pizzayı yapmaya söz verdik.
Roni, Lucy'yi ara. Belki bize yardım edebilir.
Merhaba Lucy. Pizza yapıyoruz ama hamur az. Bize yardım eder misin?
Tabii ki. Mimi ile hemen geliyoruz. Yeni ve kolay açılacak bir hamur hazırladık. Ayrıca un da getirdik. Gerekirse kullanırsınız.
Ben de biraz sosis getirdim.
Vay canına. Teşekkür ederim. Neredeyse sosisi unutuyorduk. Böylece büyük pizzayı tamamlayabiliriz. Sami, oklava nerede? Hamuru açmamız lazım.
Bir dakika, şuraya koymuştum. Nereye gitti?
Bak. Un torbasının arkasında.
Evet, buldum. Al Roni.
Teşekkürler. Hadi başlayalım hamuru açmaya. Hazır oldu.
Ben domatesleri eşit şekilde dağıtacağım.
Buraya, buraya, şimdi çok lezzetli görünüyor.
Ben de doğranmış sosisleri koyacağım.
Pe- Peyniri en son mu ekleyelim?
Evet, böylece her şeyin üstünde eriyecek.
Vay, bitirdik.
Hadi fırınlayalım. Ah hayır, fırın küçük, pizzaya yetmiyor.
Eğer ikiye bölersek, her parçayı ayrı ayrı pişirebiliriz.
Ama o zaman planladığımız gibi büyük görünmeyecek. Ya da dışarıda, odun ateşinde pişirebiliriz.
Bahçede mangal yeri var.
Harika fikir. Pizzayı bahçede pişirelim. Çukur hazır. Odunlar da tamam.
Ateşi yakacağım. Hazır mısınız? Pizzayı ben taşıyacağım. Dikkatli olmalıyız.
Sana yardım edeceğim, çünkü çok büyük. Biraz bekleyeceğiz ve dikkatlice kontrol edeceğiz.
Ateş yandı, fırın ısındı. Ben zamanı sayacağım. Yarım saat sürecek.
Kokusu harika.
Pizza çok güzel ve harika oldu.
Tadı gerçekten çok lezzetli.
Güzel oldu çünkü hep birlikte çalıştık.
Kesinlikle. Herkes bir şey getirdi ve bize yardım etti. Problemlerle karşılaşsak bile pes etmedik.
Takım çalışması büyük şeyler ortaya çıkarır.